Elvis, Jüpiter'i ilk defa kendi başına kullanacaksın. Hazır mısın? Elbette Sam. Sabırsızlıkla bekliyorum. Keyfini çıkart Elvis. Teşekkürler Sam. Bu gerçekten çok eğlenceli. Ya şimdi ne oldu? Of, olamaz, kıl payı. Neredeyse Norman'ı eziyordum. Umarım Jüpiter sıkışmamıştır. Geriye takıp gideyim. Olamaz. Patinaj çekiyor. Sam'i aramam lazım. Elvis, ne oldu? Sam, ortalık karıştı. Jüpiter'le saplandım kaldım. Anlaşıldı Elvis. Phoenix'te yoldayım zaten. Hemen geliyorum. Norman, ne oldu? Yolda yürüyordum. Sanırım Elvis beni çok geç gördü. Yanımdan geçip doğrudan çukura girdi. Elvis, seni oradan çıkartacağım. Acele etsem, Jüpiter daha da saplanmasın. İşte oldu. İlk gezinin böyle olacağını düşünmemiştin değil mi Elvis? Hem de hiç düşünmedim Sam. Ama beni hızlıca kurtardın. Bu seferlik her şey yolunda gitti. Problem değil Elvis. Küçük bir kazaydı. Öyle diyelim. Umarım izlediğiniz videodan keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz bu kanala abone olup daha fazlasını izleyebilirsiniz.